On birinci sınıfı Amerika'da okuyacağım. Aile yanına gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Ee, bu fikri ilk önce ben aileme söyledim. Gitmek istediğimi söyledim. Onlar bana destek çıktı. Hmm, Arkadaşlarım da aynı şekilde destek çıktı. Ama bir, bir yandan da üzülüyorduk tabii ki. Çünkü ayrılacağız, bir sene görüşmeyeceğiz sonuçta. Hmm, Anneannem bu duruma en çok üzülenlerden biri oldu. Hmm, Galiba ben de bir tek anneannemi <laughs> görmeyeceğim diye üzülüyorum bu yıl.
Bu sene güzel bir burs kazandım. Ee, North Carolina'da Arden diye bir şehirde Christ School'a gideceğim. Erkek okulu fakat benim için iyi bir okul. Çünkü okulun temel amacı yani akademik başarı ve spor üzerine kurulu bir okul. Ve yani ben beş senedir basketbol oynuyorum. Yani bu benim çok hoşuma gitti. Ne kadar kızlar olmasa da okulda. Yine de güzel geldi okul bana. Disiplinli bir okul. Bence çok iyi olacak.
Eee, onuncu sınıfı bitirdim. Seneye on birinci sınıfı e, İtalya'da okuyacağım. Napoli'ye gidiyorum. Eee, İtalya'yı seçme sebebim e, ben hep İtalyan kültürüne ve İtalyanca'ya e, bir hayranlık duydum. O yüzdendir.
Ee, bu sene onu Ankara'da bitirdim. on biri Çin'de okuyacağım. Saint Paul American School, Amerikan Koleji'ne gidiyorum orada. Başkentine gidiyorum. Özellikle en kalabalık yeri. Yani dünyanın en kalabalık ülkesi olması yanında dünyanın en kalabalık şehrine de gidiyorum.
Dokuzuncu sınıfı bitirdim. Amerika'da boarding bir okulda yatılı olarak kalacağım. onuncu sınıfı bitireceğim, okuyacağım. Ee, gezmediğim, görmediğim bir kültür. Hani e, Mersin küçük bir şehirdir. Ne kadar olursa olsun, ne kadar başarılı olursan da bir e, uluslararası birisi olamazsın. Amerika'da da bunu sağlayacağıma inanıyorum.
Ee, dokuzuncu sınıftayım. onuncu sınıf Amerika okumaya gideceğim. Programa katılma sebebim aslında küçüklükten beri böyle bir herkeste olur ya Amerika, Amerika işte filmlerde, Hollywood filmlerinde falan böyle aksiyon yok, New York, Times Meydanı falan böyle. Hani bunları hem görmek istiyorum ama yani seyahat olarak değil, orada okuyup oranın getirilerini de almak istiyorum.
Ya bu aslında benim için tamamen bir tesadüf oldu. Hani bahsettiğim gibi ben basketbolla çok ilgileniyorum ve benim hayalim Amerika'ydı. Daha önce çok küçükken böyle hayallerim vardı. Sınav duydum. SLEP diye bir sınav.
Tabii ilk sınav böyle bizi biraz Bize zor gelmişti ama hani ben emindim hani çok, çünkü kafama takmıştım küçüklükten beri yurt dışına çıkarım. İşte zaten benim bir Kanada merakım vardır. Hiç gidememiştim ama çok meraklıyımdır. Ve sonra tabii başvurduk. İşte, eee, doldurması gereken kağıtlar falan. Bayağı ile bir baktım ben tüm olayın içindeyim yani. Tabii sürekli işte mailler falan. Ben derslerimi bırakıp işte transkript olsun okuldan almak için, öğretmenin görüşü. Ben hep bunlardan koşuşturuyordum ve hani çok zevk alıyordum. Aynı şekilde derslerime de ilgilenmek zorundaydım ama yani benim için bu Kanada kesinlikle bir rüyaydı. Yani çok güzeldi.
Babam ilk çok olumlu bakmadı fakat sınavım da güzel geçti. Hani tamamen tesadüf olayı oldu. Ben sınavı kazandım, İstanbul'a mülakata gittim ve seçildiğimi öğrendim. Çok mutlu oldum.
Sınava girip ve kazanınca da biraz üzülmeler başladı, işte gitmeler falan oldu. Ama sonra ne kadar istekli olduğumu görünce anladılar. Ee, arkadaşlarımın yaklaşımı biraz daha duygusal oldu. Hani gitme, e, ne gerek var falan, bizi bırakma tarzında oldu. Ama onlar da alıştılar bir süre sonra.
Ben İtalya'da Napoli'ye gideceğim ve orada aile yanında kalacağım. Şansıma ailenin iki tane benle yaşıt çocuğu çıktı, bir kız bir erkek. O yüzden biraz rahatladım açıkçası. Sonuçta gittiğimde orada bir arkadaş çevresi ve yaşıtım olacak benim için ki çok iyi bir şey bu.
Sonra, e, maille ailem açıklandı. Baktım hani çok sevimli insanlara benziyorlar. Hemen gittim eve aradım. İşte konuştuk, ben kendimi tanıttım. Çok, e, heyecanla karşıladı o da. İşte dedim ben uçak bileti alacağım, hangi saat sizin için uygun? Dedi istediğin saat gelebilirsin zaten on dakika mesafe havaalanına. İşte daha da mutlu etti beni, hani bir şey istiyor musunuz falan dedim. Sadece kendin gel yeter dedi. Çok hoşuma gitti.
Aileyle de konuşunca baktım çok sempatik ve iyi bir aile. O yüzden, e, negatif şeyleri mümkün olduğunca düşünmemeye çalışıyorum. İyi olacak bence.
Ee, ben şey Amerika'da Maine eyaletinde bulunan Lee Akademi'de okumaya gidiyorum. onuncu sınıf orada okuyacağım ve e, kampüsü seçtim. Kampüsü seçmem nedeni şöyle ki e, hani orada arkadaş ortamı falan çok daha rahat kaynaşırım. Hem İngilizcemi geliştirmek açısından oda arkadaşımdan da yararlanabilirim. Hem ne bileyim ödev vesaire olur. E, ve avantaj, avantajları falan olabilir.
Ben okulda kalacağım. Okul kamp, bir kampüs şeklinde. Yatılı bir okuldayım. <clears throat> Çok farklı bir yere gidiyorum. Çok farklı bir kültür göreceğim. Odada da tek başıma kalmayacağım için yani oda arkadaşımı bilmiyorum. Ortamı bilmiyorum sonuçta. Tabii ki bana birçok şey kazandıracak fakat benim giderken birçok kaygım var.
Şimdi kampüste korkularım tabii var. Şöyle ki diyelim e, onuncu sınıfta gittiğim için ilk öğretime itibaren başlasaydım eğer hani arkadaş grubunda mutlaka ki olurdum. Bir spor takımı olur, ne bileyim ilgilendiğim bir faaliyetler olur vesaire ama şimdi onuncu sınıfta gittiğim için hani belli bir gruplar oluşmuş olabilir ve onlara nasıl gireceğim konusunda şu an pek bir fikrim yok.
Ben orada adapte olmakta çok sorun çekeceğimi sanmıyorum fakat nasıl bir yer, yani neler göreceğimden hiçbir hiçbir bilgim yok. Fakat ben eminim ki çok güzel olacak.
Hani bu oryantasyon kampına katılmam nedeni açıkçası bu. Yani Açıkçası faydası da oldu. Mesela oraya gidip gelen arkadaşlarımız var burada, Returner diye. Ee, günde yaklaşık üç dört se- şeye, seminere gidiyoruz ve yani bayağı ayrıntılı anlatıyorlar deneyimlerini. Ya bayağı da bir katkısı oldu.
Ben moda tasarım okumak istiyorum. E, Fransa'da bunun için daha çok imkan olduğunu düşünüyorum. O yüzden gitmek de istiyorum. Bu oryantasyonda bana aslında kazandırdığı en büyük şeylerden biri, yani Fransa'ya gitmiş, ne bileyim İtalya'ya gitmiş insanlarla görüştüm. Daha çok bilgiler aldım onlara hakkında. Neler yapabileceğim, nasıl işte daha kolay ortama girebileceğim, arkadaş edinebileceğim türde bilgiler aldım. Bunlar en çok işime yarar diye düşünüyorum.
Oryantasyonda returnlerden öğrendiğim çok şey oldu. Kafamdaki soru işaretlerinden çoğunu öğrendim. Daha rahatım o yüzden.
Eee, tedirginliklerim şöyle pek yok. Çünkü buradaki returnee arkadaşlarım, daha önce İtalya'ya gidip gelmiş olan arkadaşlarım bana bir sürü şey anlattılar ve içim çok rahatladı açıkçası.
Oryantasyon kampında bize dört günlük bir eğitim veriyorlar. Bu eğitimde e, aklımıza gelebilecek her şey, hatta aklımıza da gelmeyen her şey bize söyleniyor. Gideceğimiz ülkeyle ilgili bütün kültürler bize tanıtıldı. Mesela ben Çin'e gidiyorum. Çin'le ilgili bir tane arkadaşımız geldi. Ve bana orada ne yapacağımı, oradaki aile kültürünü, nasıl davranacağımızı, bu tür şeyleri öğrettiler bize. Ee, bence çok yararlı oldu. Çünkü hiçbir şey bilmeden gitmek var. Bir de e, her şeyi bilip güzel bir e, donanımlı bilgiyle gitmek var. Bence bu çok güzel bir şey.
Oryantasyonda özellikle gruplara ayrılmamız çok yararlı oldu. Çünkü her şeyi anlattılar, her konuda yardımcı oldular. Kafamızdaki soru işaretlerini giderdiler. Şimdi daha rahatım, en azından ne yapacağımı biliyorum. Gitmeden önce e, kötü duygulara kapılmıyorum, soru işaretlerim yok. Ve çok verimli geçtiğini düşünüyorum oryantasyonun. Ayrıca eğlenceli de.